Merhabalar değerli arkadaşlar. Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır programında Ayşe hocamızla tekrar birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burhan Bey.
Hocam şimdi bugün 8. programdayız. Gittikçe ilerliyoruz ama başa dönerek bir takım hatırlatmalar yaparak ilerliyoruz. Geçen programımızı çok güzel bir yerde bırakmışız hocam. Devletin varlık amacı bireylerin mutluluğudur demişsiniz ve bunu anayasanın 5. maddesine dayandırmışsınız. Ben izin verirseniz anayasanın 5. maddesini okumak istiyorum. Çünkü devletin varlık amacı bireylerin, yani bizim mutluluğumuzsa o zaman devletin ne olduğunu doğru anlamamız lazım. Devletin ne olduğunu anayasa 5. maddesinde şöyle demiş hocam. 5. kısım devletin temel amaç ve görevleri. Hocam diyor ki devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Hocam, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasası devleti o kadar güzel anlatmış ki görevlerin dışında insanların kendilerini geliştirme açısından önündeki engelleri kaldırma görevi de devlete vermiş. Bizi özgürleştiren bir bakış açısı. Hocam şimdi burada siz hep bahsediyorsunuz biz anayasayı 4 kolon üzerinde kurduk diye. Bu kolonları ve devlete ilişkin bu 5. maddeyi okuduğumuzda hocam bir takım Cumhuriyetimizin şifreleri var sanki ve biz bu şifrelerle bu anayasanın kapısını açarsak arkasındaki zenginlik, refah, mutluluk ve neşe dolu bir hayatı yaşayabiliriz. Anayasa bize bu şifreleri sağlıyor gibi görünüyor hocam. Cumhuriyetimizin şifreleri konusunda neler söylersiniz?
Evet Burhan Bey. Böyle tatlı bir şekilde tekrardan başa dönmek gerçekten çok keyifli. Çünkü devletin amacının, görevinin bizim mutluluğumuzu sağlamak olduğunu tekrar tekrar söyledikçe devletimize de daha çok ısınıyoruz. Çünkü bizim birlikte huzurlu, barış içinde mutlu yaşamamızın kaynağı olarak görüyoruz. Biz özgürlüklere, haklara kadar geldik. Ve devletin özgürlüklerimizi korumakla, bize temel hakları tanımakla yükümlü olduğunu söyledik. Aslında sizin okuduğunuz 5. madde bir kere daha devletin amacının bizim mutluluğumuz olduğunu, yani kendi gölgesi altında yaşayan insanların mutlu olduğunu teyit ediyor. Ancak bütün bu sistemin üzerine oturduğu ve sizin güzel ifadenizle O şifreleri taşıyan bazı kolonlar var. Yani taşıyıcılar var. Bu temeller üzerine Cumhuriyeti kurduk ve ancak bu temelleri koruyabildiğimiz ölçüde devlet bizim kendisinden beklediğimiz o bizi mutlu etme, kendimizi geliştirme idealini gerçekleştirebilecek. Bizim devletimiz için bu temeller nedir? Bir kere önce şunu tespit etmemiz gerekiyor. Her devletin bu şekilde şifreleri vardır. Kendisine özgü taşıyıcı kolonları vardır. Bu adeta o devletin DNA'sıdır, yapı taşıdır. Oralarda bir oynama yaptığınız zaman, DNA'larla oynadığınız zaman işte genetiği değiştirilmiş bir organizmaya dönüşür. O zaman da işlevini yerine getiremez. Peki nedir bu şifreler veya bu temeller, bu yapı taşları? Daha önce yine bir programda buna değinmiştik. 4 sütunumuz var demiştik. Bunlardan ikisi üniter yapı ki siz yine bölünmez bütünlüğünden bahsederek aslında bunu bir kere daha ifade etmiş oldunuz. İkincisi de laiklik, yani akla dayalı hukuk kurallarının öngörülen siyasal sistem içerisinde toplumun menfaati için oluşturulduğu, toplumun da bu kurallara göre yaşadığı bir düzen. Buralarda bir kere daha bir tartışma başlatmak veya bunu sorgulamak hem anlamsız hem çok tehlikeli. Dedik ya bunlar yapı taşları ve şifreler. Bunlar ancak yerli yerine oturduğunda o mutluluğun kapıları açılabiliyor. İki kolonumuz daha var. Onlar da demokratik devlet, sosyal devlet. Bunlar yine bu devletin bayrağı altında yaşayan ve egemenliğine tabi olan, gücüne tabi olan tüm bireylerin ortak beklentilerini ifade ediyor. Yani bizim karar alma mekanizmalarında yer alabileceğimiz, söz sahibi olacağımız, en iyi kuralı, en iyi uygulamayı birlikte keşfedeceğimiz bir düzen ve bunun yanında da ülkemizin kaynaklarının hepimizin ortak iyiliği için, hepimizin asgari refah düzeyine kavuşmasını sağlayacak şekilde kullanıldığı ve dağıtıldığı bir düzen. Yani demokratik devlet, sosyal devlet. Bunları bir arada uyguladığımızda işte o sizin bahsettiğiniz kapılar açılıyor ve biz mutluluğa ve kendimizi gerçekleştirmeye doğru yol alıyoruz. Bu nedenle belki toplumumuzda en çok bilinen anayasamızın ilk 3 maddesidir ve bunların hiçbir şekilde değiştirilemeyeceğini ve değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceğini öngören 4. maddemizdir. İşte bu ilk 3 maddede bu sütunlar öngörülüyor. İlk maddemiz diyor ki biz bir cumhuriyetiz. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir.
Bizim bir padişahlık, bir oligarşi olmadığımızı ortaya koyuyor. Anlı şanlı 100. yılını kutlayacak olan bir cumhuriyetiz. İkinci maddesinde de bu dört sütunu sayıyor. Yani laik, demokratik, sosyal devlet olduğunu belirtiyor. Üçüncü maddesinde de başkentimizi, bayrağımızı, İstiklal Marşımızı ve resmi dilimizi ifade ederek, bölünmez bütünü ifade ederek üniter yapıyı ortaya koyuyor. İşte burası saklı hazine, anayasanın kalbi. Bu nedenle de değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Çünkü böyle bir teklif veya buralarda bir oynama bir zelzele etkisi yaratır. Temelinden sarsar. Yani siz nasıl kolon keser gibi bu kolonlarda böyle bir tıraşlama, kesme yaparsanız bunun sonuçlarının ne olacağı aşikar. İşte bu nedenle anayasa kendi içerisine böyle bir kilit koymuştur. Dördüncü madde ile de bu üç maddeyi koruma altına almıştır.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti dediğimiz zaman aslında bütün kapıları açan bir sistemden bahsediyoruz. Hocam Cumhuriyetimizin şifreleri dedik. Bu şifreleri tabii şifre derken yanlış anlaşılmasın. Uygar bir topluluk olarak dünyanın diğer uygar devletleri içerisinde ekonomik gücü, saygınlığı, ağırlığı, kendini kabul ettirmişliği, sanatın ve bilimin özgürce gelişebileceği bir toplum yapısından bahsediyoruz ki anayasamızda sanatın, yaratıcılığın özgürleştirildiğinden bahsetmiştik. Hocam en baştaki mantığımız hep şuydu: Türk insanının mutluluğu arama hakkından hareket ettik ve anayasanın giriş bölümünde de şöyle bir tanım var. Her Türk vatandaşının bu anayasadaki temel hak ve hürriyetlerden eşitlik ve sosyal adalet gereklerince yararlanarak milli kültür, medeniyet ve hukuk düzeni içinde onurlu bir hayat sürdürme ve maddi ve manevi varlığını bu yönde geliştirme hak ve yetkisine doğuştan sahip olduğu. Şimdi hocam her Türk vatandaşının diyor, anayasada Türk kelimesi tabii birçok yerde geçiyor. Şimdi yanlış anlamalara da tabii bilinçli olarak saptırmaları dışarıda bırakarak konuşmak lazım. Hocam Türklük nedir yani? Türklük dediğimizde biz bu anayasanın giriş ve diğer maddelerine baktığımız zaman anladığımız, anlamamız gereken Cumhuriyetimizin şifrelerini kullanarak hocam Türklüğü nasıl tanımlıyoruz ve nasıl tanımlamalıyız? Ne dersiniz?
Anayasamızda bu tanım çok açıktır. Türklük vatandaşlıktır. Anayasamız vatandaşlık tanımı yapmıştır. Anayasanın bize bahşettiği bir statüdür vatandaşlık. Nasıl kardeş, karındaş sözcüğünden geliyorsa, yani aynı rahmi, anne karnını paylaşanlar kardeştir, karındaştır. Biz de aynı vatanı paylaşan ve bu vatanda kurulu olan düzenle tabi olarak yaşayan, bunu gönüllü olarak yaşamayı kabul eden bireyleriz. Bu da hepimizi birbirine muhteşem bir bağla bağlıyor, vatandaşlık bağıyla bağlıyor. Biz sadece bu bağdan dolayı bu vatan üzerinde kendisini bu ülkenin vatandaşı olarak gören, addeden, ay yıldızlı kimliğe sahip olan herkesle çok güçlü bir bağ sahibiz. Vatandaşlık bağı var aramızda. Anayasa bunun adını Türklük olarak koymuş. Bu şekilde ifade etmiş. Bildiğiniz teknik bir terimden bahsediyoruz. Çağdaş bir devletin vatandaşı olma statüsünün adıdır. Türklük kavramı anayasa düzleminde hukuki bir kavramdır ve biz bir hukuk devletinde yaşadığımız için bu kavramın önüne, arkasına, üstüne, altına, ardına başka bir anlam hiçbir şekilde sıkıştıramayız, yükleyemeyiz. Bu anlamı anayasada yapılmış olan teknik tanımının dışına çıkaramayız. Sizin de çok güzel ifade ettiğiniz üzere anayasamızın 66. maddesi açık bir şekilde en ufak bir tereddüde yer vermeden ve yoruma açık bir sözcük de içermeden Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı her kişinin Türk olarak nitelendirildiğini yazar. Umarım izleyicilerimize bunu anlatabilmişizdir. Bizim kanunlarımızın başında da tanım maddesi vardır. O kanunda kullanılan kavramlar açık bir şekilde tanımlanır ve biz hukukçular o tanımdan başka bir tanım kabul etmeyiz. O kanun için asıl olan o tanımdır. İşte Türklük de tam böyle bir tanımdır.
Hocam bir parantez açalım. Daha net anlaşılması bakımından. 66. maddeyi okuyacağım izin verirseniz. 4. bölüm siyasi haklar ve ödevler diye başlıyor hocam ve Türk vatandaşlığı birinci giriş. Madde 66. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerle kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz.
Vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Hocam buradan aslında Türklük derken vatandaşlık kavramıyla bir Türklük tanımı yapıldığını ve bu vatandaşlığa verilen önem o kadar yüksek ki hocam. Hani olur da vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunduğu iddiasıyla vatandaşlıktan çıkarılırsa bir vatandaşın, bunun bir kanun mahkeme önünde, yargı önünde tartışılmasının yolunun bile kapatılamayacağını anlatıyor anayasa. Giriş bölümünde az önce dediğiniz gibi hocam şöyle bir tanım var. Çok kısaca okumak istiyorum. Doğru anlayalım anlamında. Diyor ki hocam, topluca Türk vatandaşlarının milli gurur ve iftiharlarda, milli sevinç ve kederlerde, milli varlığa karşı hak ve ödevlerde, nimet ve külfetlerde ve millet hayatının her türlü tecellisinde ortak olduğu, birbirinin hak ve hürriyetlerine kesin saygı, karşılıklı içten sevgi ve kardeşlik duygularıyla ve yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve inancı içinde huzurlu bir hayat talebine hakları bulunduğu. Bakınız o kadar güzel bir şey anlatmış ki hocam. Şimdi bu anlatımlardan hocam nasıl devam edelim? Yani Türklüğü şimdi daha nasıl açıklayabiliriz?
Anayasanın başlangıcındaki bu ifadeler aslında bize bir ideali, bir ülküyü ifade ediyor. Biz daha ilk programlarımızda da bunu okumuştuk ve çok etkilenmiştik. Aslında anayasamızın romantik bir anayasa olduğunu da söylemiştik. Şimdi sanırım biraz daha izleyicimizin de aklında, gönlünde yer ediyordur. Yani Türk vatandaşlığı tanımının öncelikle teknik tanım olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı kişi olduğunu tespit ettik. Ama aslında anayasamızın bize gösterdiği yol, yön tam da benim biraz evvel kardeşlikle karşılaştırarak vatandaş sözcüğünü anlattığım yol. Yani aynı vatanı paylaşan, bu vatanda bir millet olarak ortak iyiye doğru çaba gösteren, bu açıdan da diğer vatandaşa, yani yine vatandaşlık bağıyla bağlı olan diğer kişilere sevgiyle, muhabbetle, iyi hislerle bakan, bu ortaklıktan dolayı aynı mutluluk parçası olan kişilerden bahsediyoruz. Yani anayasa aslında bir adım öteyi de gösteriyor. Evet, zaten hepiniz vatandaşsınız ama vatandaş olduğunuz için birbirinizi sevin diyor aslında bize.
Sırf vatandaş olduğunuz için.
Siz kardeşsiniz, Türk filmlerinde dediği gibi.
Çünkü evet, hakikaten öyle.
Durun, siz kardeşsiniz.
<laughs> Öyle.
<laughs> Evet.
Durun siz vatandaşsınız dediğimiz zaman zaten bütün ayrıştırıcı söylemlerden, kutuplaştırıcı yaklaşımlardan kurtuluyoruz. Birbirimize ne düşmanlığımız olabilir ki? Biz bir araya gelmeyi başarmışız. Yüz yıldır bunu başarıyoruz. Hepimizin talebine huzurlu bir hayat. Huzurlu bir hayat. Ve bunu ancak birbirimiz için sağlayabiliriz.
Hocam.
Ya huzurlu bir hayat sağlayacağız birbirimize, yoksa huzursuzluklarla boğuşacağız.
Evet. Evet. Aslında baktığınız zaman parçalanan bir imparatorluktan neredeyse birkaç sene içinde bütün dünyanın saygı duyduğu bir devlet haline gelmiş ve bu devlet bir Türk devleti olarak adlandırılmış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmanın getirdiği o müthiş haklar ve aynı zamanda ödev ve sorumluluklar var. Yani hep haklardan bahsettik hocam, vatandaşlıktan bahsettik. Şimdi söyleyip geçerek olmuyor. Bunların bize verdiği bir şey var, bir sorumluluk var, bir ödevler var. Hocam bu Türklüğün, anayasal anlamda söylüyorum Türklüğün bu ödevleri ve sorumlulukları konusunda ne söylersiniz?
İlk ödev programımızla çok bağlantılı ve bizi izleyenler aslında şu anda bu ödevi yerine getiriyorlar. O da anayasayı okumak, bu programla ve başka yollarla anayasamızı daha iyi anlamak, benimsemek, kavramak, üzerinde düşünmek, tartışmak ve anayasamıza sahip çıkmak. Her şey çünkü bu kökten başlıyor. Bizim elimizde anayasamız olmasaydı şu konuşmaların hiçbirini yapamıyor olacaktık. Ne devletin temel amaç ve görevlerinden bahsedebilecektik, ne Türk kavramını teknik bir şekilde açıklayıp yerli yerine koyabilecektik, ne de özgürlüklerimizden ve haklarımızdan bahsedebilecektik. O zaman bu çok kıymetli bir metin ve bunu bilmemiz gerekiyor. Ama tabii bu sadece yeterli değil. Fakat derin düşünebilen, üzerinde düşünebilen kişiler çok daha fazlasını da yapabilirler. Anayasamız zaten Türklük kavramını ödevlerle bağlantılı kullanıyor. Diyor ki vatan hizmeti Türk'ün ödevidir diyor. Ama onun karşısında hemen diyor ki kamu hizmetlerine de yine Türkler talip olabilir diyor. Bakın tamamen teknik. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, buradaki karşılığı budur. Demek ki biz vatandaşlık bağıyla bağlı isek anayasa bize bu ödevleri yüklemiş. Ve kamu hizmeti açısından da hiçbir ayrımcılık olmadan sadece liyakat esaslı olarak tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, yani Türklerin kamu hizmeti görevi görebileceği belirtilmiş.
Dolayısıyla Türklük kavramının da gördüğünüz gibi karşılığı ödevlerde, aynı zamanda da kamu hizmetine girmede kendisini buluyor. Bir kere daha görüyoruz ki Türklüğün anayasa bağlamında kullanıldığı başka bir alan yok. Bir tane maddeyi daha yine hatırlatalım. İzleyicilerimiz çok iyi hatırlayacaktır. Bizim devamlı izleyicilerimiz. Kanun önünde eşitlik maddesi. Zaten kanun önünde eşitlik maddesi vatandaş olsun olmasın devletimizin gücüne tabi olan herkese neyi vaat ediyor? Bu devletin kendilerine ayrımcılık yapmayacağını, eşit davranacağını vaat ediyor. Yani anayasada o kadar çok güvence var ki bu kavramın farklı şekilde yorumlanmasını, yanlış anlaşılmasını, istismar edilmesini önleyen. Aslında bunları belki konuşmamız bile abes. Ancak ortalığı temizlemek, durumu açıklığa kavuşturmak da biz hukukçuların görevi ve biz sadece anayasadaki tanımlar üzerinden umarım bu gerçekliği açıklayabilmişizdir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak kendimizin ve birbirimizin mutluluğu için çok çalışmamız gerekiyor. Yine atamızın söylediği gibi Türk, öğün, çalış, güven. Bakın bu ifadeyi atamız çok bilinçli kullanmıştır. Çok açık bir şekilde doğru mesajları vermiştir. Başka türlü zaten Cumhuriyet'in 100. yılına nasıl gelebilirdi? Çok şükür nice 100. yılları hep birlikte yaşayalım. Ama bu ancak bilinçli vatandaş olmamız ve özgürlüklerimize, haklarımıza sahip çıkarken aynı zamanda da ödevlerimizi yerine getirme sorumluluğunu taşımamızla mümkün olabilir.
Anayasada Türklük kavramının bize yüklediği en önemli sorumluluk, ki bir sonraki programda buna dönerek başlayalım. Bize yüklediği en önemli sorumluluk nedir hocam?
Açıkça dile getirilmese de, bu şekilde tam olarak yazıyor olmasa da dediğim gibi bütün bu programları yapmamızda, çabalarımızdaki temel neden de bu. Öncelikle vatandaş olduğumuzun farkına varmaktır. Her şey farkındalıkla başlıyor. Ancak bunun ötesinde tabii ki bütün diğer devletlerde de farklı şekillerde gördüğümüz üzere vatan hizmeti var. Ha, bu eşit olarak uygulanıyor mu? Belki birazcık buna gelecek programda değiniriz. Çünkü bizde daha çok iki cinsten erkekler üzerine yüklenen bir yükümlülük olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bunun ötesinde tabii ki hukuk kurallarına uymak ve hukuk düzeni içerisinde birey olarak bu şekilde hayatımızı sürdürmek de gerekiyor. Ama bunun dışında sadece vatandaşa yüklenen bir yükümlülük yok. Vergi ödevinden tabii ki bahsedeceğiz. Bunun içerisinde biz vatandaşlar da varız. Ama vatandaş olmayan ama bu topraklardan nemalanan kişiler de yine bu ödevin altındalar. Dolayısıyla Türklük kavramının karşılığı da aslında anayasada dediğim yerlerde kullanılıyor. Onun dışında hepimiz burada iyilik yaratmak ve birbirimizin mutluluğuna katkı yapmak için varız. Aslında eninde sonunda devlet biziz.
Çok güzel hocam. Devlet biziz. Bunu bir sonraki programda hocam başlayalım ve vatandaşlık farkındalığı diye bir kavram getirdiniz. Onu da bir sonraki programda tekrar ele alalım. Dinleyen herkese de iyi akşamlar dileyelim. Bir sonraki programda devlet biziz derken ne demek istedik ve vatandaşlık farkındalığı nedir? Anayasa Candır'a devam edelim. Herkese hoşça kalın diyoruz.
İyi akşamlar.